Türkiye, Master Ronald görüşmek istiyor. Siz kimsiniz? Ben Sofi Karahanlı.
Bizi dikkate alması lazım. Bir şey yaz.
Ne yazayım Cahit?
Üstadın yaralandığını, yanımızda olduğunu yaz.
Merhaba Sofi. Ronald yanında mı? Ronald vuruldu. Şu an ağır yaralı. Cahit onu güvenli olabileceği bir yere getirdi. Benden size ulaşabilmek için yardım istedi. Cahit? Cahit Kaya. Üstadın hayatını kurtardı. Üstadın güvenliğini sağlayan özel ekip sizinle değil mi?
Operasyonun kimin tarafından yapıldığını bilmiyoruz. O yüzden kimseye güvenmiyoruz. İçeriden de dışarıdan da olabilir. Güvenlik için size ulaşmaya çalıştık.
Şu an yeriniz tam olarak tespit ediliyor. Ekiplerimiz bulunduğunuz yere gelinceye kadar oradan ayrılmayın. Üstadı yaşatmak için ne gerekiyorsa yapın. Ee, onlardan biri olmak istiyordun. Üstadın hayatını kurtarmak sana büyük prestij sağlayacak.
Yetmez. Üstadın hayatta kalmasını sağlamalıyız.
Ben senin istediğini yaptım. Sıra sende. Bana Elif'in nerede olduğunu söyleyeceksin.
Şu an önceliğimiz üstadın hayatı. Bu durum sonuçlanınca seni Elif'e kavuşturacağım. Bizden istenileni yapmak zorundayız Safiye.
Gittikçe gözümde küçülüyorsun.
Elif'le ilgili duyacakların çok hoşuna gitmeyecek.
Ne demek istiyorsun? Söyle artık.
Elif, Margaret'ta.
Margaret'ta mı? Elif'in Margaret'la ne alakası var? Yine ne saçmalıyorsun Cahit?
Anlat Poyraz, seni dinliyorum.
Kara bir taşla iki kuş vurmaya çalıştı. Beni mizancıların ortasına attı. Ben onlarla çatışırken Abdülhey geldi, kızı aldı.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Poyraz. Senin yüzünden kızım ölebilirdi.
Merak etme. Kızının nerede olduğunu biliyorum artık. Sana söz verdim, getireceğim. Gerekirse hepsini yok edip kızı alırım.
Hayır. Şimdi bununla uğraşmanı istemiyorum. Eli'yi istediğimiz zaman alabiliriz. Şimdi yapmamız gereken üstadın yerini bulup ondan kurtulmak.
Igor'un ölmesi hiç iyi olmadı.
Bırak şimdi. Milyarlarca dolarlık projenin üstüne oturdun. Bir de şikayet ediyorsun.
Oğlum, proje gecikecek diye diyorum. Hem neyin üstüne oturuyorsun? Ruslar bırakır mı bu işin peşini? Adam Rusya'nın en önemli enerji oligarklarından biriydi. Rus devleti bakalım Igor'un yerine kimi koyacak? Umarım yerine gelen Igor'u aratmaz.
Bir an önce ayağa kalk da bu krizi fırsata çevirmeye bakalım.
Murat Bey, sizi röntgene götürmemiz gerekiyor.
Çok sürer mi?
Biraz.
Başımda beklemene gerek yok.
Bensiz başın yine belaya girmesin. Sonra beni suçluyorsun.
Ben kendimi korurum, merak etme. Hem sen işlerin başında ol ki işler sarpa sarmasın.
Bıkmadın şu espriyi yapmaktan. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Dikkat et kendine. Yine gelirim.
Sizin burada kalmanız gerekiyor.
Murat Bey, ben K G T tarafından görevlendirildim. Akif yerine size ben yardımcı olacağım.
Akif nerede?
Şu an başka bir görevde. Güvenliğiniz için buradayız. Hastanede kameralar kayıt altında. Şu an için endişe edeceğiniz hiçbir durum yok. Gerekli durumda size bu telefondan ulaşacağız. Siz de bu telefondan bizimle irtibata geçebilirsiniz.
March bunu benden nasıl gizler?
Margaret'tan bahsediyoruz.
Ondan çok farklıymışsın gibi konuşma. Artık burada durmam için bir neden yok. Ben gidiyorum. Hikayenin gerisini de Margaret'tan dinlemek istiyorum.
Buradan çıkmana izin veremem. Hiç güvenli değil.
Beni düşünüyormuşsun gibi konuşma. Yüce Majeste'nin ekibi geldiğinde güvenliğin için yanında Sophie Karahanlı'nın olmasını istiyorsun.
Buraya gelme nedenimiz üstadın güvenliğini sağlamaktı. Dışarı çıkman demek bizi bulmaları demek.
Bu senin sorunun.
Sabretmek zorundasın.
Anlaşıldı. Senin amacın beni çıldırtmak. Bırak kolumu.
Sen rahat duracak mısın?
Bırak.
Durumu iyi görünmüyor.
Nabzı çok yüksek.
Ne yapabiliriz?
Ben bir şey yapamam, doktora ihtiyacı var. Cahit, güvenliği için buraya getirdin. Şimdi ölüme mi terk edeceksin? Ne düşündüğünü bana da söyleyecek misin?
Hepimiz için en doğru şeyi yapacağım. Merak etme.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu kadar kaba olamazsın.
Safiye!
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Cahit.
İnan bunu yapmayı hiç istemezdim. Ben doktor getirene kadar burada bekleyeceksin.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin, inan bana.